Sayın Kaya.
Teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Çaykur'da çalışan mevsimlik işçilerimiz mevcut kanunlara göre yılda en fazla yüz seksen gün, yani altı ay çalışabilmektedirler. Bu kardeşlerimiz altı ayda aldıkları maaşlarını on iki aya böldüğünüzde ellerine geçen aylık para asgari ücretin dahi altında kalmaktadır. Çaykur işçilerimizin bu şartlarda geçinebilmeleri de emekli olabilmeleri de mümkün değildir. Geçici işçilere kadro vaadiniz ve milletvekillerinizin açıklamaları Çaykur'daki mevsimlik işçilerimizde büyük bir beklenti oluşturmuştu. Sonrasında Çalışma Bakanlığı'nın yaptığı tutarsız açıklamalar yıllardır kadro hayali kuran ve özlük haklarının iyileştirilmesini bekleyen bu arkadaşlarımızda büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştır. Sayın Erdoğan, altı ay çalışıp altı ay işsiz kalmak, mevsimlik yaşamak Çaykur işçilerimizin kaderi değildir. Çaykur'daki tüm işçilerimize amasız, fakatsız, ayrımsız kadro hakları verilmelidir ve özlük hakları verilmelidir. Teşekkür ederim.